Gençler merhaba, hepiniz hoş geldiniz. İnternetsiz mobil oyunlar serimizin bu seneki 3. videosuyla karşınızdayım. Listede daha çok korku gerilim türündeki oyunlar var. Aralarında bir tane de Apple Arcade oyunu bulunuyor. Listeye geçmeden önce kısa bir şey söyleyeceğim. Geçenlerde topluluk kısmında anket yapmıştım. Ve orada gördüm ki %70-80 oranında kanalın bildirimleri size ulaşmıyormuş. Tüm bildirimleri açanlar için yapacak bir şey yok ama açmayanlar için hemen hızlıca nasıl yapılacağını göstereyim. Kanala geldik. Buradan abone olduk. Ondan sonra yanında bir zil çıktı. Böyle bırakırsanız işte tüm videolardan bildirim alamazsınız. O yüzden üstüne bir sefer tıklıyorum ve buradan tümü yazan zili seçiyorum. İşlem bu kadar. Yapmayanlar bunu uygularsa gerçekten çok sevinirim. Neyse, bu hatırlatmayı da yaptıktan sonra biz en iyisi listeye geçelim. 5 numara Beyond Blue. Az önce söylediğim Apple Arcade oyunu buydu. BBC serisi olan Blue Planet 2'den esinlenerek yapılmış. Ayrıca bu oyunu yapan Never Alone'un da yapımcısı diyebilirim. Şimdi gelelim oyunun içeriğine. Mirai ismindeki bilim insanıyla okyanusun derinliklerini keşfediyoruz. Bulduğumuz canlı türlerini not alıyoruz. Gayet keyifli bir yapım. Özellikle de mobil platformlarda bu şekilde bir simülasyon oyunu görmek beni açıkçası mutlu etti. Android kısmına gelecek mi diye sorarsanız açıkçası bilmiyorum. Ama Apple Arcade'de bulunan bazı oyunlar Android'de de olduğu için bu oyun da sonradan gelebilir. İndirme boyutunu soracak olursanız 3 GB'da bir boyutu var. 4 numarada Demons Never Lie 2 var. Şimdi yavaştan korku oyunlarına geliyoruz. Bu oyun Kickstarter kampanyasını kazanmış bir yapım. Yalnızca bir kişi tarafından geliştiriliyor. Sadece korku değil, bulmaca türünün de içinde bulunduğu bir oyun. Peter ismindeki karakterimiz reenkarne oluyor ve olaylar bu şekilde başlıyor. Grafiklerin piksel piksel olmasına bakmayın. Bu şekilde olan hatta 2D korku oyunları bile piyasada mevcut. Aralarından gerçekten iyi yapımlar çıkabiliyor. Bu gösterdiğim ikinci oyunu siz isterseniz öncelikle bir ilk oyunu oynayın. Ondan sonra buna geçin derim. Çünkü onun da hikayesi çok güzel. Bu seri şu anda sadece Android cihazlarda var. Hem ilk oyunun hem de ikinci oyunun linklerine açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. 3 numara The Zamazingo. Sadece siyah ve beyaz renklerden oluşan limbo kafasında bir oyun kendisi. Bulmaca ve platform türlerinin güzel bir karışımı olmuş. Hikayesinden bahsedecek olursam, Mark ismindeki karakterimiz bir zaman makinesi keşfediyor ve bunu kurcalamaya başlıyor. Bu sayede de kendini Zamazingo evreninde buluyor. Yani amacımız bu zaman makinesini tekrar bulup bu siyah beyaz ortamdan kurtulmak.
Şunu da söyleyeyim, oyun yeni çıkmış bir oyun değil ama çok bilinen bir oyun da değil. O yüzden listeye eklemek istedim. Bu da şimdilik sadece Android cihazlarda var. Play Store'da da ücretsiz olarak bulunuyor. İndirme boyutu ise 40 MB. 2 numara Through the Darkest of Times. Hitler'in başa geçtiği zamanı anlatan oyunda amacımız bir direniş grubu oluşturarak insanları bilinçlendirmek.
The consequences of to power.
Oyunun sonunda Hitler'i durduramıyoruz.
Hope safe journey.
Yani tarihsel gerçeklik korunmuş diyebilirim. Ama elimizden geldiğince fazla insan kurtarmaya ve bilinçlendirmeye çalışıyoruz. Bu arada bir strateji oyunu olduğunu da belirteyim. Zaten Handy Games'in bu tarz oyunları yapmayı sevdiğini de biliyoruz. This is the Police, Rebel Cops gibi serilerin yapımcısından yine etkileyici bir oyun ortaya çıkmış.
All he could bring was tragedy, chaos, and death.
Şu an Play Store'da 31 TL, App Store'da ise yaklaşık 47 TL fiyatı var. İndirme boyutu ise 464 MB. 1 numara Ultimate Custom Night. Five Nights at Freddy'nin yapımcısından içerisinde 50 animatronik karakter bulunan sağlam bir oyun olmuş. Yine belirli yerleri kontrol ediyoruz. Farklı karakterleri seçebiliyoruz. Oyunun zorluğunu da kendimiz ayarlayabiliyoruz. Gerçekten uzun soluklu bir yapısı var. Bu arada oyunun düzgün çalışması için en az 2 GB RAM tavsiye ediliyor. Şu anda hem Play Store'da hem de App Store'da yaklaşık 20 TL fiyatı bulunuyor. İndirme boyutu ise 154 MB. Evet gençler, listemizin sonuna geldik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kanal bildirimlerinizi açtıysanız o zaman önümüzdeki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.